Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, sık sık gündeme gelen ve açıklamaları sıkı bir şekilde takip edilen bir isim. Koronavirüs salgını nedeniyle uzaktan eğitim devam ediyor. Öğretmenler yeni yılda atama olup olmayacağını merak ediyor. Öğretmen ataması yapılacak mı? 2021 öğretmen atamaları ne zaman? İşte öğretmenleri ilgilendiren haberin detayları. Milyonlarca öğretmen adayı 2021 öğretmen atamaları ile ilgili son dakika haberleri araştırıyor. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk öğretmen adaylarını ilgilendiren önemli açıklamalarda bulundu. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, öğretmen atamalarına ilişkin sorulan soruya, "2021'de tabii ki atama yapacağız. Bütçede öğretmen ataması var. Sayısının yüksekliği konusunda bizim gayretimiz, çabamız, girişimlerimiz var. Bunun müjdesini inşallah olduğunda paylaşacağız" cevabını verdi.